Selam arkadaşlar. Bugün 28 Ağustos Pazar. Çok çalışmadım. Hafta sonu kendimi çok kasmamayı tercih ediyorum. Yaklaşık 6 saatte falan kapattım. Bu arada arkadaşlar dün video atamadım. Çünkü dün hiç çalışmamıştım. Yani bir saatte falan kapattım. 12'de kalktım zaten ve sersem gibiydim. O yüzden video çekemedim. Zaten dünün bir saatini de bugüne ekledim. Ve bugün de böyle geçti. Yine 6 saatte dediğim gibi çok çalışmadım. Ama çok soru çözdüğüm bir gün oldu. Neredeyse hiç konu çalışmadım. Sadece bir TYT Türkçe falan bakmıştım. Şöyle AYT biyolojiyle başlayacak olursak artık dolaşımı bitirdim. Yeni haftaya yeni konularla geçeceğim. Bu arada önümüzdeki hafta neler yapacağımdan falan da bahsedeceğim bu videoda. Şöyle neredeydik orayı bulmaya çalışıyorum. Bulabilirsek. MEB kazanım kavrama testlerinden başladık. Şu genel testlerden. Parafın sorularını beğeniyorum. Biyoloji için zaten paraf öneriliyordu. Ben de parafı aldım ve gayet memnunum arkadaşlar. Soruları falan gayet kaliteli. Buradan 5-6 testi eritmiş olduk. Biyoloji böyleydi. Sonra TYT matematikte biliyorsunuz mantığın konu anlatımını falan bitirmiştim. Şunu kaldıralım. Şimdi TYT matematiğe gelirsek. Burada mantığı bitirmiştik. Sorularını da bitirmiş olduk. Şimdi bir saat açmaya uğraşıyorum ve açamadım. Açabilirsem. Evet, şuradan başlıyor. 4 test vardı. Bu 4 testi bugün çözdük. En sonunda burası ve mantığı da böyle bitirmiş olduk. Şimdi şunları şöyle koyayım yoksa burası çok kalabalık olacak. AYT kimyada çözeltileri falan bitirmiştim. Buradan karma sorular vardı. Onları çözdüm. Şöyle 6 test vardı. Karma sorulardan orayı çözmüş olduk. Şu kısımdan bu kısımdan başlıyor arkadaşlar. Şöyle devam. Bura yaklaşık 60'ı geçik falan soru ediyordu. Özellikle son testindeki soruları gerçekten çok beğendim. Bundan sonra da ÖSYM tadında sorular geliyor. Burası var. Sonra orijinal sorular var. Burayı da önümüzdeki hafta eritiriz. Bunları bitirip diğer konuya geçeriz. Entalpiye falan geçeriz artık. Sonra fiziğe gelirsek fizikten 3 tane testim kalmıştı basit makinelerin bitmesine. Şöyle ÖSYM'nin 3. testi kalmıştı. Burayı bitirdik. Günlük hayattan uygulamalar kalmıştı. Bir de orijinal sorular kalmıştı. Burayı bitirmiş olduk. Bundan sonra da Newton'un hareket yasaları falan geliyor. Oraya geçeceğim.
Bundan sonra AYT ile ilgili çok bir şey yapmadım. TYT Türkçe'de fiilimsiler ve fiilde çatı ile ilgili işte benim hocamdan konu dinledim. 5 günde dil bilgisi kampı vardı. Oradan dinledim. 30 soruyu halletmiş olduk oradan da. Ondan sonra şu ünlüler karmasından bir tane TYT Türkçe denemesi çözdüm. Şu 3, 4, 5'ten 2 tane fen denemesi çözdüm. Bayağıdır böyle branş denemesi falan çözmüyordum. Artık branş denemesi çözmeye de başlayacağım arkadaşlar. Yanlış dedim ya gerçekten. Yalnız şunu söyleyeyim. Türkçe sonucum beni pek memnun etmedi. Hala Türkçe çalışmam gerektiğini düşünüyorum. Bir de bende şöyle bir şey var. Soruları bazen hızlı çözeceğim diye sallamasyon böyle işaretleyip geçiyorum. Bu denemede de onu hissettim. Aynı onun gibi oldu. Yarın da bir tane TYT genel denemesi çözeceğim bu altın karmadan. Ve şu Özdebir'in denemesini çözeceğim büyük ihtimalle. Yine sonucunu sizinle paylaşırım. Onun dışında önümüzdeki hafta yapacaklarımdan bahsedeyim. Şu kitapları da yerine koyabilirsem şöyle. Daha güzel bir görüntü olsun. Şunları koyalım. Şimdi TYT'de yine genellikle soru çözümü falan yapacağım. Biliyorsunuz konu olarak bitirdim. Yine deneme artı soru şeklinde ilerleyeceğim. Bazı unuttuğum konular olursa işte Türkçe de olabilir, matematik de olabilir. Onlara bakabilirim. Onun dışında genellikle soru şeklinde ilerleyeceğim. Şimdi fiziğe gelirsek AYT olarak konuşuyorum. Fizikte artık Newton hareket yasalarına geçeceğim. Burada konusunu dinlerim. İşte soru çözümünü falan yaparım. AYT kimyada çözeltilerin soru çözümünü hala bitirmedim. Burada birkaç testim kaldı. Bunları bitirdikten sonra entalpiye geçeceğim. Biyolojide dolaşımı bitirdim. Artık solunum ve boşaltım sistemleri kaldı biyolojide. Onları halledeceğim. Biyoloji için şunu söyleyeyim. Okullar açılana kadar 11'i bitiririm diye düşünüyorum. Yani diğer derslerde olmasa da AYT biyoloji adına 11'i bitiririz okullar açılana kadar. Ama diğer dersler biraz zor olabilir yani. Matematiğe gelirsek matematikte parabole geçeceğim. Normalde bu hafta sonu geçerim diye düşünüyordum ama başlayamadım bir türlü. Önümüzdeki hafta yeni konuya da matematikte başlamış oluruz. Sonra devam ederiz. Videoyu da çok fazla uzatmayayım. Yaptıklarım ve yapacaklarım bunlar arkadaşlar. Bir de önümüzdeki hafta 2 tane canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bununla ilgili anket paylaşmıştım zaten. Yine siz canlı yayınlarla ilgili görüşleriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben çok önemsiyorum. Lafı da daha fazla uzatmayayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.